Herkese merhaba. Bugün neredeyiz? Bugün antik dönemde Dağlık Kilikya sınırları içerisinde yer alan Kanitella, bugünkü adıyla Kanlıdivane'deyiz.
Creepy little sneaky little foreign places.
Mersin'de yaşıyorsanız ya da Mersin'e yolunuz düştüyse, bir de antik kentleri gezmeyi seviyorsanız Kanlıdivane ören yeri tam size göre. Girişler ücretli olup müze kartı da geçerlidir. Biz de şimdi girişe doğru ilerliyoruz. Müze kartımızı gösterip içeriye gireceğiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, kolay gelsin. Şöyle müze kartı geçerli diye biliyorum.
Evet, siz barkod oluşturun efendim. Ben barkod okutayım.
Terrifying territories I can't take it.
Kanlıdivane antik yerleşimi, merkezinde bulunan ve Kanlıdivane Obruğu olarak adlandırılan büyük bir yer çöküntüsünün etrafında kurulmuştur. Sanırım obruk en güzel buradan izleniyor. Antik kentin merkezi konumunda olan obruk tavan kısmının çökmesiyle oluşmuş. 142 metre uzunluğunda, 95 metre eninde, 413 metre çevresi bulunan, 50 metre derinliğinde 12.000 metrekarelik yüz ölçümlü doğal bir çukurdur. Obruğun güney duvarında bulunan aile kabartması, yan yana ayakta duran 3 kadın ve bir erkek, daha yüksek bir kaide üzerinde oturur vaziyette bir kadın ve erkek figüründen oluşur. Kabartmanın altındaki yazıtta Hermias babası Armaronzas'ın karısının ve çocuklarının diktirdiği bildirilmektedir.
Kanlıdivane kentin konumlandığı kayalıkların kırmızı renginden kanlı kelimesinin alınmasıyla divan kelimesinin de divan aşiretlerinin toplantılarını burada yapması sebebiyle kanlı ve divan kelimeleri birleşmiş, Kanlıdivane olarak bir isim verilmiş. Kayalıklara bakarsınız kırmızı. Şöyle obruğun içine doğru ilerliyoruz. Halk arasında ise suçluların obruk içerisine bırakılıp buradaki aslanlara parçalatılıp etrafın kan revan içerisinde kalmasından dolayı bu adı aldığı anlatılmaktadır. Kanlıdivane'nin tek Helenistik yapısı Helenistik Kule. Obruk burada, obruğun güneybatı kenarında yer alıyor. Şöyle
Terrifying territories I can't take it.
dikdörtgen planlı kule 3 odaya ayrılmıştır. Kulenin güneybatı köşesinin dış yüzünde bulunan yazıtlar sayesinde M.Ö. 3. yüzyıl sonu 2. yüzyıl başında Tarkyares'in oğlu Rahip Kral Teukros tarafından yaptırılmış ve Zeus Olbios'a adanmış olduğu anlaşılmaktadır.
Terrifying territories I can't take it. Creepy little sneaky little foreign places. Terrifying territories I can't take it.
Ben de gezdim şu cihanda sen gibi, oku lütfen bir Fatiha, sen de olursun ben gibi.
Foreign places. Terrifying territories I can't take it. Creepy little sneaky little foreign places. Terrifying territories I can't take
Aba'nın mezarı, Kanlıdivane'nin en görkemli mezarıdır. Şimdi o tarafa doğru ilerliyoruz.
Sneaky little foreign places. Terrifying territories I can't take it.
Burası bir zeytinyağı atölyesi. Şurası da aynı zamanda bir köy evi. Geç antik döneme ait atölyenin üzerine sonraki evrelerde geleneksel köy evi yapılmıştır. Yapı yaklaşık 10 metreye 7 metre ölçülerinde dikdörtgen planlıdır. Kuzey duvarı anakaya üzerinde yükselir. Duvar üzerinde ahşap pres kalas yuvası yer alır. Her iki yanında anakayaya oyularak oluşturulmuş taş destekler vardır. Sanırım burası ocakmış. Böyle bir ocak gibi. Yapının içerisinde zeytin kırma ve presleme için kullanılan taş toplama tankı, mortar formlu kırma teknesi ve vida ağırlık taşı tespit edilmiştir.
Places. Terrifying territories I can't take.
Nasıl yapıyorlardı acaba? Bunu mu çeviriyorlar böyle? Buna güç de yetmez. Tövbe. Şöyle döneceğiz. <laughs> Burada zeytinyağı yapıyorlarmış. Yedinoğlu, Kanlıdivane'deki Yedinoğlu zeytinyağı ve köy evi.
Terrifying
Zeytinyağında en belirgin olan şu an bu. Evet, onu şöyle sanırım çeviriyorlarmış. Zeytinleri de oraya döküyorlarmış.
Creepy little sneaky little foreign places. Terrifying territories I can't take it.
Burası da köy evi. Muhteşem. Benim olsa bayılırım. Kesinlikle yaşarım. Şuraya masamı atarım. Masamda oturur keyfime bakarım.
Creepy little sneaky little Foreign places.
Oturma odası, mutfak 1. Hemen şurada ocak var, ateşimizi yakarız. Şuraya 2 tane divan atarız. Buradaki ocak daha belirgin. Çok güzel taş ocak. Muhteşem, bayıldım. Şuralara gaz lambası falan koyarız. Tam yaşanacak bana göre bir yer. Taş ev.
Creepy little, sneaky little foreign place.
Hala o geçmiş dönemdeki is kokusunu alabiliyoruz.
Terrifying territories I can't take it.
Tavandaki direklere baksana. Zeytinyağı fabrikası en dikkatimizi çeken yerlerden biri oldu. Bayağı bir vakit geçirdik burada. Aba'nın anıt mezarına doğru ilerlerken zeytinyağı fabrikasını gördük. Orada biraz oyalandık. Şimdi tekrardan yol aldık, gidiyoruz.
It's a great big atlas. Yeah, I'm feeling
Aba'nın <laughs> biz o kadar dikkatsiz bir şekilde önümüze bakmadan ilerliyoruz ki, çünkü kızım aynı adımlarla yürüyelim dedi. Anıt mezara gelmişiz. Aba'nın mezarı.
thinking it over. Just tell me what you want.
Kanitella'nın bugünkü adıyla Kanlı Divane'nin en görkemli anıt mezarı. Aba'nın anıt mezarı.
Aba'nın mezarı, Kanlı Divane'nin en görkemli anıt mezarıdır. Roma dönemi tapınakları tipinde yapılmış olan bu anıt mezarın kapı üzerindeki yazıta göre Aba adlı bir kadın tarafından kendisi ve kocası Arios adına yaptırılmıştır. Mezar anıtı alçak bir podyum üzerine inşa edilmiş, ön cephesinde tonozlu bir giriş vardır. Mezar gerek üzerindeki yazıttan, gerekse diğer mezarlardan yola çıkarak milattan sonra 2. yüzyıla tarihlendirilmektedir.
Aba'nın anıt mezarı. Aba buraya kocasından başka kimsenin gömülmesini istememiş.
Yazıtta şöyle yazmaktadır. Ben Kaligonos ile Katraios'un kızı Aba, kocam Nikanor oğlu ve Arios torunu, Arios'un ve çocuklarım Nikanor ve Arios'un varisleri olarak istiyorum ve emrediyorum. Ve vasiyet ediyorum ki Arios'un mezarına ben Aba dışında hiçbir kimse gömülmeyecektir.
Aynı şekilde benim ölümümden sonra da hiçbir kimse gömülmeyecektir. Buna aykırı davranan kişi yeraltı tanrılarına karşı günah işlemiş olsun ve kendisi ve tüm soyu yok olsun. Ayrıca Efendimiz Caesar'ın hazinesine 10.000 denarius ve Augustus'ların şehrine 8.000 denarius ve Kanitelis yerleşmesi yerel yönetim birimine 2500 denarius ceza ödesin. Yine vasiyet ediyorum ki benim ve kocamın verdiğimiz bu emirler ve yaptığımız bu düzenlemeler sonsuza kadar geçerli olsun ve kimse bu yazıtı kazımasın ve kazıyan kimse cezaya çarptırılsın yazmaktadır.
Şimdi üç ayak mezarlarına doğru ilerliyoruz. İşte orada üç tane kolon gibi bir şey var. Üç tane kolon olduğu için üç ayak mezarları demişler. Gidelim o tarafa doğru. Şu da mezarlardan bir tanesi. Geçmiş dönem mezarlarından bir tanesi. İyi, burada define aramamışlar. <laughs> Patlatmışlardır da yine de sağlam kalmış. Allah rahmet eylesin. Şu da mezarlardan bir tanesi. Burası da yine Kanlıdivane'nin önemli anıt mezarlarından bir tanesi.
Üç ayak mezar anıtı, Kanlıdivane'nin önemli anıt mezarlarındandır. 3,5 metre yüksekliğe sahiptir. Ana kayadan oluşan bir podyum ile yükseltilmiştir. İçinde yer alan kalleye alçak ve dar bir kapı ile girilir. Üstte bir üçgen alınlığa sahiptir. Dış cephe tasarımıyla mimarlık tarihi açısından benzersiz ve başka bir örneği bulunmamaktadır. Yapı milattan sonra 3. yüzyılın ikinci çeyreğine tarihlenmektedir.
Merhaba.
Merhabalar.
Nereden geldiniz?
Biz aslında uluslararası öğrenciyiz. Ben mesela Muhammed Çatlıyım.
Ha, ne güzel.
Konya'dan geldik buraya. Biz kafile olarak geldik.
Aslında Konya'da eğitim görüyorsunuz.
Aynen öyle.
Türkçeyi kaç yıldır buradasınız? Çok güzel konuşuyorsunuz.
Ben aşağı yukarı 5. senemde, 5 seneden buradayım ben. Biz aslında uluslararası öğrenci olarak iki Doğu, iki Batı Derneği aracılığıyla buraya geldik, Mersin'e.
Evet.
Şimdi ta buraya kadar geldik. Çok memnunuz, minnettarız.
Biz de sizle tanıştığımıza çok memnun olduk. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederiz.
Başka yerleri gezdiniz mi?
Valla çok yerlerde gezdik. Mersin'e de en son durak buraya geldik. Ondan sonra Mut'ta Konya'ya varış olacağız inşallah.
Hayırlı yolculuklar diliyoruz. Teşekkür ediyoruz tekrardan.
Teşekkür ederiz.
İyi gezmeler.
Teşekkür ederiz.
Kanlıdivane Obruğu'nun etrafında 4 tane önemli kilise var. Bu kilise de onlardan bir tanesi. Büyük kiliseye doğru ilerliyoruz.
Kanlıdivane Obruğu'nun etrafında 4 önemli kilise yer alır. Ayrıca bugün sadece apsisi görülebilen 5. bir kilise ve son dönem araştırmalarında tespit edilen bir şapelin de varlığı bilinir. Yerleşimdeki kiliselerin ihtiyaç nedeniyle değil, ekonomik refahın göstergesi olarak yapıldıkları kabul edilebilir. Kanlıdivane'de bulunan kiliseler, plan şemaları ve kullanılan malzemeleri ile bölge kiliseleriyle ortak özellikler gösterir. Apsisin iki yanındaki ve arkasındaki mekanların dıştan düz bir duvarla sınırlandırılmasıyla Suriye erken Hristiyanlık, Bizans dönemi kiliselerinin özelliklerini taşır.
Bizim burada çekilmiş, ilk gelişimizde çekilmiş çok güzel videolarımız, kliplerimiz var. Şu an onları da gösteriyorum. Hangi pencereden baktığınla ilgilidir hayatın sana sundukları. Kanlıdivane gezimize devam ediyoruz.
Yeah, I'm thinking it over. Just tell me what I. When you've got what you want, maybe I should start over. Just tell me what to want.
Daha önce Adam Kayalar'a gitmiştik, yolunu göstermiştik. Oralar çok tehlikeli. Ben o uçurumlardan inemem diyenler için alternatif bu Adam Kayalar. Araç hemen yanına kadar geliyor. Kline'de yatan adam ve asker kabartması. Kline'de yatan adam elinde bir kase tutmaktadır. İkonografik anlatımda kline üzerine uzanmış bir figürün ölmüş olduğu ve diğer dünyada rahat ve huzur içinde yattığı ifade edilmektedir. Bölgenin teokratik ve asker yönetim biçiminde yönetimi elinde tutan ailelerin babaları rahip, oğulları ise askerdi. Burada ayakta duran askerin de ölmüş olan yönetici rahibin oğlu olduğunu söylemek mümkündür. Milattan sonra 1. yüzyılın ilk yarısına tarihlendirilmektedir.
Adam Kayaların mezarının olduğu bölmedeyiz. İnşallah çarpılmam. Ama mezara basmadım. Şöyle kayalara bastım. Allah rahmet eylesin.
When you've gotten what you want.
Kanlıdivane sonrasında Emirzeli'ye geldik. Buranın bir yolu yok. Patika yolu bile yok. Bu birazcık bizi üzdü ama yine de görmeye değer sanırım. Ay gel bak, kuzucuklar da var.
Emirzeli, Mersin ili Erdemli ilçesinde yer alır. Ziyaretçiler, Mersin'i Antalya'ya bağlayan D400 karayolundan Kanlıdivane mevkiinde kuzeybatıya dönerek Karaahmetli köyüne, oradan da köyün 2 kilometre batısındaki ören yerine ulaşırlar.
Kolay gelsin nenem. Şurayı gezelim diye geldik. Kolay gelsin.
Sağ ol, nerelisiniz?
<laughs> Öpeyim.
Nerelisin kızım?
Silifke'de oturuyoruz.
Mersinli mi?
Hı hı.
He, he işte.
Sen buralı mısın?
Biz de buralıyız işte. Erdemli'de de var yerimiz, burada da var yerimiz işte. Buralarda.
Ha. <laughs> Otur otur, rahatsız olma.
Geliyoruz. Ne şey, gezin bakayım.
Emirzeli, Helenistik dönemde Olba Krallığı'nın önemli bir kentiydi. Daha sonra bölge Roma İmparatorluğu eline geçti. Yerleşim Roma ve erken Bizans döneminde de devam etti. Ancak Dağlık Kilikya bölgesinin Arapların eline geçmesi sonunda terk edildi. Osmanlı İmparatorluğu döneminde ören yerinin doğusunda bir Türkmen oymağı tarafından Karaahmetli Köyü kuruldu.
Şimdi Emirzeli'deyiz. Yanlış bir mevsimi mi seçtik bilmiyorum. Böyle her yer çalı, ot. Gelen bir pişman, gelmeyen <laughs> bilmiyorum yani. Sosyal medyada görünenle gelip bakılan var ya, öyle bir şey yapmamız lazım buna.
Ören yerinde Helenistik ve Roma Bizans örenleri bir arada bulunmaktadır. Helenistik kule ve Bizans dönemine ait ev öreninin yanı sıra daha güneyde 3 adet bazilikal planlı kilise yer almaktadır.
İnsanların burada güzel güzel fotoğrafları var ama açıkçası ben bir yılanla karşılaşacağım diye korkarak geziyorum.
Kesinlikle bakıma ihtiyacı var. Patika yolu bile yok. Hemen başıma bir şey gelmeden.
Bunların yeri sarp aşağıları. Şey, Çatıören'ini gezdiniz mi? Çatıören'i. Bir tane bu poşlu var. Buradan aşağıda poşlu var. Oradan dik aşağı gittin mi aşağısında Çatıören var. O yanına gittiler mi de şey var. Neydi onun adı? Ayaş'ın yolunda şeydi o. Kanlıdivane derler.
Kanlı Divane'yi gezdik, sonra buraya geldik.
He, burada Çatıören var. Bu poşludan dik aşağı gittin mi? Poşludan bayağı aşağı indin mi? Öyle boğazlama bir yerde Çatıören derler. Aşağı yanına Kızılbağ derler.
O zaman biz o tarafa gidelim. Burada aslında çok güzel ama bakımsız kalmış ya.
He, burası sarp.
Aynen. Biraz hani yolunu falan yapsalar, temizleseler çok güzel aslında.
İşte bunlar ta şeydik diyorlar yani bir şeye geçip diyor. Sarp o üst başlarda var öyle. O yamaçta da orada oralarda var.
Oralara bakalım.
Öyle var oralarda.
Kolay gelsin sana nenem. Kendine iyi bak.
Bunlar bekliyor ya. Bekliyor. Benim uşak kazmazlar o da şey çapalarlar. Yani babacan gibi koku kazarlar.
Sen geliyorsun, o da seni takip ediyor. <laughs>
Ay, ay.
Bu haftaki programımızda Kanlı Divane'yi gezdik. Haftaya yeni bir yerde, yeni bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.